Merhabalar. Bir önceki videoda bir dahaki e, videoların konusunu söylemiştim. Konulardan birisi ve daha doğrusu en önemlisi veri etiketlemeydi. Yani Data labeling. Öncelikle data labeling ve işte veri etiketleme işlemine girmeden önce veri etiketleme nedir ve neden yaptığımız hakkında e, biraz konuşalım istedim. Şimdi bizim yapay zeka eğitimlerinde şu an YOLO'da kullandığımız e, learning metodu Supervised Machine Learning. Yani bunu Türkçe çevirilerinde işte öğretmenli öğrenme olarak çeviriyorlar. Bazı öğrenimli öğren öğrenme olarak çevirebiliyorlar. Biz burada makineye, e, modele atarken verileri ham şekilde atmıyoruz. Modele aslında belli bir e, cluster'ı ayırarak atıyoruz. Tek tek makinenin öğrenmesi istediğimiz cluster'ı ayırarak, tabii bu cluster'ı kendimiz ayıracağız ve mantıklı ayırmamız lazım. E, label'ları düzgün ayıramazsak düzgün model de ortaya çıkamaz. Ama özet olarak yani buradaki fotoğraf bizim yaptığımız işlemin şeması hali. Bakın burada işte e, buradaki verilere bakarsanız burada bir sürü veri var. Bunlar hepsi label, label data, yani bunların hepsi etiketlenmiş. Bu sınıflara girmeye herhangi bir veri yok. Şu an bütün bu veriler etiketlenmiş formatta. Biz bu şekilde verilerimizi makine öğrenmesi algoritmasına atıyoruz ki çıktığımızda bu şekilde olsun. Burada işte e, eğitimden, yani train işleminden sonra işte burada da modelimiz oluyor. Bakın burada herhangi bir veri atıldığında bunu artık bizim modelimiz bunu e, sınıflandırabilir hale gelmiş. Kapatalım. Burada da bir tane var. Burada işte inputlarımızı algoritmaya attık ve bize bir logic verdi. Yani benim işleminin sonucunda bizim attığımız etiketlenmiş verilerle bize bir model oluşturdu. Bu modele de input verdiğimizde artık bu outputlar, yani bu her bir veri verdiğimizde bunların çıktısını bize sınıflandırmış veya işte e, segmentasyon yapmış veya e, Object Detection, bizim YOLO'da kullandığımız şekilde Object Detection yapmış olabilir. Bu şekilde bize geri verecek bunlar. Şimdi etiketleme konusuna geçersek de e, işin mantığını anladığımıza göre artık etiketlemeye geçebiliriz. Burada iki tane yaklaşım var. Birisi e, site üzerinden, internet üzerinden etiketleme. Artıları var, eksileri var. İkinci yaklaşımda e, kendi lokal bilgisayarınızdan uygulama kullanarak etiketleme. Şimdi ilk olarak Roboflow üstünden, site üstünden göstereceğim. Burada New Project diyoruz ve Object Detection'ı seçiyoruz. Classification değil. Classification da aslında yine bir e, etiketleme metodu. Ama bizim şu an YOLO'da kullanacağımız metot Object Detection. Class, e, Classification bütün bir fotoğrafı, yani bütün bir fotoğrafı etiketler. Atıyorum e, bir tane muz fotoğrafı vardır. Fotoğrafta başka bir şeyin olmaması gerekiyor mantık olarak. Bütün bir fotoğrafı muz olarak etiketler. Bunu böyle eğitir. Bu eğitim sonucundaki modelimiz sadece fotoğrafı gördüğünde fotoğrafı ayırt etmez. Fotoğrafın ne olduğunu söyler. Bu muz der. Bizim kullanacağımız Object Detection Bounding Boxes'la çalışır. Yani buradaki e, bizim kullanacağımız Object Detection Bounding Boxes'la çalışır. Yani Şu fotoğrafta burada gördüğünüz gibi biz fotoğrafın içinde tek tek etiketleme yapacağız. Yani bu fotoğrafın içindekileri göstereceğiz. Bundan dolayı birkaç farklı etiketleme de yapabiliriz aynı fotoğraf. Biz Object Detection kullanacağız. Şimdi proje ekranına gelmiş bulunmaktayız. Burada fotoğrafları yükleyeceğiz. Fotoğrafları yüklemeden önce bir fotoğraflara bakalım. Benim geçen yaptığım bir tane laptop e, tanıma modeli vardı. Tam üstüne çok uğraşmamışım ama fotoğrafları var diye bunun üstünden daha hızlı bir şekilde gösterebilirim. Zaten tek etiket var. Bunların üstünden deneyeceğiz. Hemen buradan direkt direkt klasörü yükleyeceğiz. Şimdi fotoğraflarımız geldi. Şu an görüyoruz, bir eksik yok. Evet, Roboflow'un bize verdiği örnekler de, daha doğrusu bizim e, veri setimizi daha hızlandıracağımız örnekleri de burada var. Burada sizin yüklediğiniz fotoğrafları analiz ediyor. Bize bazı e, örnek şeyler sunuyor. Bu örneklerle modeli daha da ilerletebilirsiniz veya daha işte güzel e, bir veri seti oluşturabilirsiniz. Bizim şu an bunlarla bir işimiz yok. Biz kendi verilerimizi zaten hazırlamışız. Save and continue diyoruz. Uploading files, dosyaları yüklesin. Tekrar ilk videodaki bir, bir şeyin üstüne basmam gerekiyor. Bir modelin ne kadar iyi çalıştığı, sizin veri setinizin ne kadar iyi ve ne kadar işinize göre toplandığıyla alakalıdır. Ona göre e, veri setinizi seçerken veya veri setinizi oluştururken fotoğraflara dikkat etmeniz gerekir. Çünkü kendi çalışma prensibinize göre çalışması istediğiniz şekilde fotoğrafların yüklenmiş veya toplanmış veya sizin toplamış olmanız gerekiyor. Start Labeling ile başlayalım. Burada şimdi Roboflow'un sunduğu en güzel artılardan birisi. Buraya mesela tek başıma labeling, tek başıma etiketleme yapmam gerekiyor. Takım arkadaşlarınızla birlikte burada birkaç kişi etiketleme yapabilirsiniz. Neden önemli? Çünkü şu an mesela ortalama bir model bile iki bin üç bin fotoğrafta oluştuğunu düşünürseniz iki bin üç bin fotoğrafın içinde de atıyorum her birinde en az iki tane olsa altı bin etiketleme oluyor. Tek başınıza yapmak zor. Burada arkadaşlarınızla birlikte işte etiketleme yaparsanız işini çok daha hızlandırırsınız. Roboflow da çok güzel bir buna, bunun için çok güzel bir platform sunuyor sizi kolaylaştırmak için. Ama ben sadece kendim yapacağım. O zaman assign to myself dedim. Şimdi burada e, hepsini train olarak ayarlamış. Evet, ben de zaten şu an hepsini train, train olarak ayarlayacağım. Şu an validation veya test veri setiyle uğraşmayacağım. Sadece kendi train, kendi modelimi eğitmekle uğraşacağım. Şimdi girelim. İlk fotoğrafı tıklıyorum. Sol tık yaptım. Etiketleme ekranına geldim. Yukarıdan böyle tek tek fotoğrafları değiştirebilirsiniz. Fotoğrafları geçiş kolay. Şimdi etiketlemeye başlayacağım. Buradan şimdi Bounding Box. Bounding Box'a şunları ayarladım. Basılı tutuyorum. Buraya getirdim. İlk laptopumuzu etiketledik. Object değil, laptop dedik. İkinciye geçtik. Şimdi şöyle aldık. Aynı şekilde tam ortalayacak şekilde aldık. Laptop etiketledik. Geldik. Şimdi aynı şekilde etiketleyeceğiz. Şöyle aldık. Bir de bir sıkıntımız da var. Bakın burada ikinci laptop da var. Ben bunu da etiketlemek istiyorum. Niye etiketlemeyeyim? Zaten iki tane laptop var şu an ekranda. Şöyle aldım. Şu şekilde etiketledim. Bir tane daha laptopumuz oldu. Save. Öbür fotoğraf. Şimdi ben bunları tek tek etiketleyeceğim. Etiketlemeyi bitirdiğimde on beş tane fotoğrafı on beşini etiketlediğimde size export'u göstereceğim. O yüzden şu an kesiyorum. Evet, şimdi on beş fotoğrafımızın on beşinin etiketi bitti. Şimdi çıktık. Burada tek tek fotoğrafları görebilirsiniz. Bakın etiketlenmiş e, halleri de çok güzel şekilde gösteriyor. Bu on beş fotoğrafı dataset'e taşıyacağız. Sağ üstte basıyoruz. Buradan ben Use Existing Values şeklinde devam edeceğim. Ekledim. Çok güzel. Şimdi e, modeli bunun üstüne eğitmeyeceğiz. Kendi zaten bilgisayarımıza eğiteceğimiz için. Şu an hazır. Modelimiz hazır. Dataset'e geliyoruz. Solda bakın dataset var. Bu projenin dataseti şu an hazır. Ben şimdi Custom Training dedik. Burada bize pre-processing metotlarını e, Bu tam olarak indirmeden önce birkaç tane daha adımımız var. Onları yaptırıyor. Ve bunları kontrol edebilirsiniz. Burada işte resize yapıyor. altı yüz kırk altı yüz kırka çeviriyor fotoğrafları ki bizim modelimiz zaten her zaman altı yüz kırk çarpı altı yüz kırk çarpı altı yüz kırkta ben yapar ve aynı zamanda çalışır. Continue dedim. Augmentation eklemek istemem. Augmentation nedir diye sorarsanız augmentation bir fotoğrafı e, değiştirip atıyorum büyütüp, küçültüp, rotasyon yapıp döndürüp yüz doksan derece, yüz seksen derece döndürüp aynı fotoğraftan dört tane beş tane veri üretmeye üretmeye deniyor. Bu model eğitim sürecini iyileştirdiği gibi bazı zamanlarda bu e, ters etki de yapabiliyor çünkü. Aynı fotoğrafta eğitim yaptığınız için. Bu tamamen size kalmış. Ben augmentation yapmayacağım ama burada ekleyebilirsiniz augmentation e, adımına. Ben continue diyeceğim. Create dedim. Şu an ilk versiyonumuz hazırlanıyor. Hazırlandı. Şimdi download dataset diyoruz. Burada çıktı sağda. Basıyorum. Burada yine ilk videodaki gibi e, Roboflow bana bir sürü burada e, format sağlıyor. Bu çok iyi bir, işimi çok hızlandıran bir özellik. Download zip diyorum ben. Continue dedim. İndiriyorum. Güzel. Şimdi indirdiğimiz dataset'in içine bakalım. Burada dataset hakkında bilgiler verilmiş. İşte bu benim projem olduğu için benim e, U R L'm falan var. Benim, benim bu benim projem olduğu için benim U R L'm var. Şimdi burada da işte bilgileri otomatik oluşturuyor. Burada bakın yaptığı e, ön işlemlerin hepsini de yazıyor buraya. Orientation bilgisayar. Ya burada augmentation yapmadığımız için onları yazmamış ama resize'ı var işte altı yüz kırk altı yüz kırk çevrilmiş. Train'e girersek burada image yani bizim fotoğraflarımız var. İlk videoda dediğim gibi her fotoğrafa denk gelen etiket değeri de burada var. Etikette zaten tek bir tane label kullandık. Bunu e, PyCharm'da açmaya gerek yok. Bakın sıfır bizim tek bir tane etiketimiz olduğu için bu da o etiket içindeki yani sıfırdan bizim laptop etiketimiz. Bu da bu e, o fotoğraftaki ilk fotoğraftaki laptopun konumları. Geri geldik. Burada data nokta yaml dosyasına bakarsak bakın burada ilk videoda gördüğümüz gibi hani ilk videoda indirmiştik veri setini ve bunları e, elimizle oluşturabiliriz demiştik. Otomatik oluşturabiliriz demiştik. Burada çok güzel şekilde Roboflow üstünden dataset oluşturduğum için fotoğrafları da onun üstüne yüklediğim için bizim için otomatik şekilde zaten oluşturmuş bunları. Bakın train yollarını, validation ve test yollarını otomatik vermiş. Bir tane class'ımız var. Class'ın ismini vermiş laptop şeklinde. Ve yine Roboflow üstündeki bu veri setinin özellikle bu veri setinin bilgilerini vermişler. Benim kendi burada işte kendi ismim var ya workspace'im var. Projenin adı var. Projenin ismi değiştirmediğim böyle kaldı. Ve projenin U R L'si var. Şimdi Roboflow kısmını bitirirsek ikinci yaklaşım yani sizin kendi lokal makinenizden yaptığınız etiketleme. Bunun da belli başlı artıları var. İlk olarak artılardan birisi mesela dört bin veya beş bin fotoğraflık bir veri setiniz var. Daha doğrusu fotoğraf e, arşiviniz var. Bunu etiketli veri setine dönüştürmek istiyorsunuz. Siz bunu Roboflow'a atana kadar belli bir süre kaybedeceksiniz ve indirirken de belli bir süre kaybedeceksiniz. Ama buradaki label, e, label image programı ile birlikte kendi bilgisayarınıza internete atmadan lokalde yapabilirsiniz. Artıları daha hızlı, lokalde çalışıyor. Bilgisayarda çalışış için daha güvenilir. Eksileri Birlikte çalışamazsınız ya da birlikte çalışmak için fotoğrafları ayırıp arkadaşa göndermeniz gerekir. Birlikte çalışma işini biraz daha zor, zora sokar bu. Şimdi ilk önce bunun yüklenmesine bakacağız. Benim bilgisayarım yüklü olduğu için sadece size burada şeyi göstereceğim. Bakın, label image bir sekiz altı, bunu, bunu kopyaladınız, girdiniz, Python konsola bunu yazdınız. Enter dediğinizde indirmeye başlar. Şimdi asıl olay bunu kullanmak. <laughs> Bunu kullanmak biraz çetrefilli. Ben e, Anaconda kullandığım için, Anaconda Prompt kullandığım için oradan göstereceğim. Anaconda Prompt'tayım. Öncelikle halihazırda kullandığım ortama giriyorum. YOLO env girdim. Label image'i burada yüklemiştim. Eğer yüklemediyseniz, e, yani Anaconda Prompt kullanıyorsanız şuradaki pip install label image e, komutunu buraya yükleyip buradan direkt yükleyebilirsiniz. Py, PyCharm'a girmeden de yükleyebilirsiniz. Ben yüklediğim için sadece şunu yazıyorum. Evet, açıldı. Burada Open Directory dedim. Open Directory, masaüstü dedim. Etiketlenmiş veri dedim. Klasör seç dedim. Evet, label image'de küçücük bir hata aldık. Size vereceğim kısım şu def paint event kısmı. Şurada p end'e kadar. Bu kısmını ben şu an değiştirdim. Bu integer'a dönüştürülmüş halleri var. Yani bunun içinde integer döndürüyor çoğu değeri ve şu an sıkıntıyı da çözmüş bulunmaktayım. Bunu ben zaten şeye atacağım. E, yorumlar kısmına, daha doğrusu video açıklama kısmına atacağım. Şimdi girelim. Label image girdim. Bunu indirdim. Küçülttüm. Şu bura bu kadar iyidir. Open Directory dedim. Masa üstünden etiketlenmiş veriler dedim. Burada ilkini açtım. Burada şu kısımda etiketleme türünü değiştirebiliyorsunuz. Bakın, Pascal var, YOLO var, Create M L var. Biz zaten YOLO kullanacağız. YOLO kullanacağımız için böyle kalabilir. Create Rectbox dedim. Burada ayarladım. Şu an videoda göremiyor, e, göremiyor olabilirsin ama şu an mouse imlecinin üstünde e, koordinatlar var. Buradan ayarladım. Bu şekilde bastım. Buraya kadar getirdim. İsmine laptop. Tamamdır. Şimdi next image dedim. Ya, pardon, tabii bunu save etmemiz gerekiyor. Ben unuttum. Save'e bastım. Onu etiketlenmemiş veriler değil de şimdi burada yeni bir tane şey oluşturalım. Etiketlenmiş veriler diyelim. Buraya kaydedelim. Next image dedim. Aynı şekilde yaptım. Save dedim. Aynı şekilde kaydettim. Next dedim. Burada şöyle bir şey yapalım. Use default label diyelim. Buraya laptop diyelim. Bir daha hiç uğraşmamış oluruz. Şimdi rect dedim. Rect dedim. Create rect dedim. Rect box dedim. Bastım. Buraya kadar getirdim. Laptop kaydet dedim. Kaydettim. Next image. Bu şekilde on beş tane fotoğrafın hepsini etiketleyince yine öbürüne geçeceğim. Ama label image'i kullanmak aslında böyle kolay. Zaten burada bize çok lazım olan seçeneği solda sunmuş. Burada işte save direction'ı değiştirebiliyorsunuz. Ben bunu şöyle yapayım.
Etiketlenmiş veriler diyeyim. Otomatik kaydetsin. Mesela burada tekrar dedim, bir tane etiketleme yapacağım. Yaptım. Save dedim. Bakın bir daha bana sormadı. Yani burada önce e, etiketleyeceğiniz klasörü Open Directory ile açtıktan sonra Change Save Direction'da da etiketlenmiş, yani annotation'lı verileri atacağı şeyde belirtirseniz böyle tak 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 çok hızlı şekilde gidebilirsiniz. Zaten burada Use Default Label e, seçeneği de var. Bunu laptop dedim, zaten bir tane etiketleme yapacağım. Bakın burada hemen bir tane daha yapayım. Çok hızlı şekilde böyle bitirebiliriz bunu. Save dedim. Tamam, iki tane laptop var burada. Bu da bu şekildeydi. Yine dediğim gibi bunun artıları, hepsinin kendine göre artıları, eksileri var. Şimdi etiketlediğimiz e, veri setinde bu veri setini de çıkardıktan sonra, bu label image kısmını da çıkardıktan sonra veri setimizde train işlemi yapacağız. Bu train işlemi nasıl olacak? Tamamen kendi fotoğraflarımızı, tamamen kendi etiketlerimizi, kendi etiketleme işlemimizi, kendi e, dataset yani veri seti oluşturma işlemimizi de yaptığımız kendi verilerimizle bir model oluşturacağız. Ve bunda bir örnek bir işleme tabi tutup nasıl bir sonuç aldığımızı göreceğiz. Tabii biz e, train dosyası oluştururken de e, videonun başında ben sadece label işlemi göstermek için e, dosyayı oluşturduğum için şimdi hepsi train'de. Şimdi train işinde başlamak için bazı fotoğrafların da aynı zamanda validation'da olması gerekiyor. Daha doğrusu veri setinin bölünmesi gerekiyor. Bunu başında belirtmedim. O benim suçumdu ama yüzde sekseni yüzde yirmi bir bölünme genelde tavsiye edilen bölünme şeklidir. İşte on veriniz varsa sekizi train, yani şuradaki e, dosyada, iki tanesi de yani on dosyanın sekizi orada, iki tanesi de şuradaki e, validation dosyasında. Hatta şuradaki örnekten de bakabiliriz. Şurada mesela örnek datasetimiz var. Bakın valid'de de var, train'de de var. Testte koymaya gerek yok şimdilik. Train yapsak yeter. Yani train işlemi yapacaklar olsa yeter. Şimdi şöyle bir şey yapıyorum. Ben bunu sıralayayım. üç tanesini aldım. on beş tane var zaten. üç tane, ilk üç tanesini çektim. Aldım. Validation'a. Validation'da tabii iki tane hemen images ve labels şeklinde. İlk üç tanesini yapıştırdım. Train'deki label'a geldim. İlk üç tanesini aldım. Bunu da validation'a yapıştırdım. Yapıştırdım. Çok hızlı bir yirmi dokuz F bir iki yüz dört mü? Bakalım. Bir listeye bakalım önce. yirmi dokuz F bir iki yüz dört. Tamamdır. Şimdi, şimdi hata gide <laughs> şimdi hata gidecektir. Tekrar başlatalım. Şimdi başlayacak. Başladıktan sonra ben keseceğim. Ha, şu an başladı train işlemimiz. beş yirmi epoch'lu yapacağım. Şimdi burayı kesiyorum. Train işlemi bittiğinde modelimizi, e, kendi verilerimizi eğittiğimiz modeli en son bir uygulamaya sokacağız, test edeceğiz ve işi bitireceğiz. Evet, train işlemimiz de bitti. Burada train işlemi hakkındaki yine istatistiği görebiliyoruz. Burada işte bizim kullandığımız e, Python ve PyTorch e, şeyleri, versiyonları ve bilgisayarı, yani bilgisayar şeylerin özelliklerini, train yaptığımız bilgisayar özelliklerini burada işlemciye train yaptığım için Orada o yazıyor. YOLO e, on bir N yine modelini kullandık. Onun üstüne Transfer Learning metoduyla eğittik. Şu an hazır. Runs'a girersek hangisiymiş? yedi. Train yedi. Şimdi ben normal bir Explorer'da açayım, oradan bakalım. Şimdi Train yedi. Girelim. Bakalım validation'lar. Büyük ihtimalle çok iyi bir sonuç çıkmayacak yine ama hani yani bu bölümlere geçiyorum. İlk, zaten ilk videoda anlatmışım. Direkt ben best P T dosyasını alıyorum. Bakın bu sefer mesela best less farklı olma ihtimali var. Çünkü yirmi epoch'lu bir e, şey yaptık. Train yaptık. Ama ben benim için en iyi olanı best P T'yi aldım. Şimdi şuraya yapıştırdım. Burada best P T'miz var. Bunu kapattım. Şuraya geldim. Best P T gelmiş. Artık best P T yaptım. Onu bu fotoğrafla teste soktum. Zaten buradan görebiliyorsun. Bir tane laptop tespit etmiş. Şu an açmadım. Bakalım nasıl tespit etmiş. Evet. İyi çalışıyor bu arada. S-, e, sıfır nokta seksen confidence'ı çalışıyor. Bu iyi bir skor bu arada. Ya bu kadar az veriye rağmen aslında güzel bir sonuç ortaya çıkarmış. Ya çok hızlı bir tane daha deneyeyim. Mesela çok bir şey çok merak ediyorum. Şu ikili olanlardan varsa onlardan ikinciyi algılayabilir mi? Mesela örnek olarak bunu hemen content root diyelim. Bunları kapatıyorum. Kapattım. Şimdi bakalım nasıl olacak? Fotoğrafımız bu. Bakalım iki laptop çok güzel algılamış. Böyle düşündüğümden de iyi çalışıyor aslında. Bakalım çok güzel. Çok yüksek bu arada şeye çalışıyor. Hoşuma gitti. Özet olarak kendi modelimizi geçen videoda eğitmiştik. Şu an kendi veri setimizi etiketleyip, label'layıp isterseniz site formatında, site, e, platformlarında, isterseniz de kendi bilgisayarınızda fo-, e, etiketleyerek kendi veri setimizi oluşturup bu veri setiyle eğitim yaptık ve şu an bu modelin her şeyini biz yapmış bulunmaktayız. Ve ist-, kendi isteğimize göre yaptık. Tekrar, e, özet olarak geçmem gerekirse bir, fotoğraflara dikkat edin. Hangi uygulamayı nasıl kullanacağınızı, kameranın nerede olacağını veya kamera değilse işte veri, verilerin nasıl geleceğini göz önünde bulundurarak kendi veri setinizi oluşturun. Veri setiniz mümkünse çok fazla, e, değişik fotoğraflardan oluşsun. Değişik açılardan da çekebilirsiniz daha iyi çalışması için, ama tek açıda çalışacaksa uygulamanız tek açıdan fotoğraflarda, fotoğraflarda eğitebilirsiniz. Bunda sıkıntı yok. E, train, Train klasörü ve validation klasörü önemli. İkisi olmadan train yapamazsınız. yüz tane şeyiniz varsa, yüz tane veriniz varsa bunu seksen yirmi şekilde ayırmanız en mantıklısı. seksen train, yirmi ise bu train'in sonucundaki validation şeklinde ayırabilirsiniz. Bu ayırma sonucunda da train ve validation şeklinde veri setini oluşturabilirsiniz. Data nokta yaml dosyasını gösterdiğim gibi, e, oluşturacaksınız. Ondan sonra işin tek şeyi train. Geçen video gibi train yapmak olur. Çok hızlı alırsam, evet. Burada işte bu kısma, e, yaml dosyasını yazacaksınız. O zaten bütün her şeyi, e, algoritma için yönlendirecek ve epoch'lar, epoch'ları bittikten sonra kendi modelinizi eliniz, elinizde alacak. Bundan sonra bu videodan sonra YOLO'nun son bir kısmı kalacak. Onu bir, e, Google Colab kullanarak YOLO kullanmayı da göstereceğim. Ondan sonra YOLO kısmını bitireceğim. Çok kısa bir video şeklinde YOLO'da yaptığım, e, örnek uygulamaları göstereceğim. Yani modelinizi eğittikten sonra yapabileceğiniz uygulamalardan birkaç tane örnek göstereceğim. Size belki bir fikir sağlar. Hem kameralı hem de kamerasız, e, yani hazır fotoğraflar çalışan örnekler yapacağım. YOLO'yu böylece bitirmiş olacağız. İzlediğiniz için teşekkür ederim tekrardan.